Hello everyone. Herkese merhabalar. Evet sevgili kuzucuklar, Melike Nur'la ve Mehmet Akif'le sizleri selamladıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet sevgili kuzucuklar, bugün sizlerle birlikte third grade yani üçüncü sınıf sayfa yüz bir yani sayfa yüz birdeyiz. Activities bölümündeyiz çocuklar. Evet, e, dersimize başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum sevgili kuzucuklar. Fark ettim ki Activities bölümlerinin videoları daha çok izlenmekte. Bu beni memnun eder fakat sizlere tavsiyem mutlaka diğer konu anlatımları olan sayfaları da mutlaka izlemeniz çocuklar. Özellikle dinleme metinleri kısmı çok çok önemli. Sizin dinlemenizi geliştirecektir. O yüzden sizlere tavsiyem activities'lere bakabildiğiniz kadar diğer videolarımızı da izlemeniz çocuklar. Orada da ders konu anlatımları olduğu için buralar alıştırmalar bölümü. Oraları da izlemeniz sizlerin konuları tekrar etmeniz açısından çok faydalı olacaktır. Evet sevgili kuzucuklar, bakalım. Activity one, birinci aktivitedeyiz. Altının biri diyor çocuklar, yani altıncı ünitenin birinci dinlemesini açacağız activity bölümünün. Listen and draw lines diyor çocuklar. Dinle ve çizgiler çiz diyor çocuklar. Bakın birinciyi bizim için yapmış. Bakın ne yapmış? Playroom demiş. What is this?
Uh, install.
Çok güzel. It's a doll değil mi çocuklar? Bu bir oyuncak bebek. Ne, nerede olur oyuncak bebek? It is in the playroom değil mi çocuklar? The doll is in the playroom diye cümle kurabiliriz. Hadi bir tekrar edelim. The doll is in the playroom.
Wall is in the play.
Yani ne dedik? Oyuncak bebek oyuncak odasında. Haydi bakalım sevgili kuzular, diğerlerine de bakalım nerelere e, getireceğiz. Haydi bakalım.
Unit six. Recording one. Listen and draw lines.
One. The doll is in the playroom. Two. The sofa is in the living room.
Evet yavru kuzular ne dedi? The sofa is in the bathroom mu dedi?
In the no.
Bedroom mu dedi?
No.
Evet sevgili kuzucuklar, nerede olur sofa?
Living room.
In the living room yapanlar doğru. Renkli bir kalemle çizelim mi Mehmet Akif? Evet, bir videomuza yapılan yorum üzerine bugün Mehmet Akif'e yaptıracağım. Renkli bir kalem alalım anneciğim. Dediler ki neden Mehmet Akif yapmıyor? Videolarımızın süresi kısıtlı olduğu için zaman kaybı olmasın diye hızlı hızlı ben yapıyordum. Hadi bugün Mehmet Akif'e yaptıralım. Evet. The sofa is in the living room yapanlar doğru. Hadi minnoş yap bakalım. Ee, çok güzel. Haydi bakalım, let's go on. Devam edelim hadi.
Three. The bed is in the bedroom.
Evet çocuklar, ne dedi? The bed is in the kitchen mı dedi?
No.
Yatak nerede dedi çocuklar? It is in the bedroom yapanlar doğru çocuklar.
Bathroom.
Bedroom adı üstünde zaten. Bed yatak demek değil mi? Yatak bu olduğuna göre <laughs> the bed is in the bedroom diyoruz. Yatak, yatak odasında renkli kalemler kullanalım istersen. Farklı farklı olsun. Biliyorsun biz rengarenk olmayı seviyoruz.
Evet.
Haydi devam ediyoruz yavru kuzular. Nerede kaldık? Four. Shampoo'da kaldık.
Four. The shampoo is in the bathroom.
Evet. The shampoo is in the living room mu dedi çocuklar? Ne dedi?
No, no, no.
The shampoo is in the bathroom yapanlar doğru çocuklar.
Bathroom.
Şampuan neredeymiş? Tabii ki de banyoda. Evet, devam ediyoruz yavru kuzucuklar.
Five. The teddy bear is in the playroom.
Five. Evet çocuklar. Five, beş dedi. The teddy bear is in the... Ne dedi ben duymadım. Ne dedi?
Ee, ben ben de çok duymadım.
Hadi o zaman biraz geri alalım, bir daha dinleyelim.
Five. The teddy bear is in the playroom.
Evet çocuklar, the teddy bear is in the... Tabii ki de playroom yapanlar doğru çocuklar.
Playroom.
Oyuncak adı ayı nerede olacak? Tabii ki de oyun odasında. Evet yavru kuzular, the last one, sonuncuya geçtik. Haydi bakalım.
Six. The kettle is in the kitchen.
Evet çocuklar, the kettle is in the playroom mu dedi? Ne dedi?
Kitchen.
The kettle is in the kitchen. Ne diyeceğiz çocuklar? Kettle mutfakta. The kettle is in the kitchen yapanlar, yani mutfakta yapanlar doğru. Haydi bakalım, vakit kaybetmeden kaçıncı sayfaya geçiyoruz hep birlikte?
Yüz iki.
Haydi bakalım çocuklar, yüz ikiyi açıyoruz. Evet yavru kuzular, sayfa yüz biri açtık. Yani one hundred and two diyoruz değil mi? one hundred and two sayfa yüz iki. Evet yavrucuklar, bakalım burada ne diyor? My House ünitesindeyiz biliyorsunuz. Benim evim ünitesindeyiz. altıncı ünitenin ikinci dinlemesi. Listen and number in the order you hear diyor çocuklar. Ne demiş? Dinle ve di-, duyduğun sıraya göre numaralandır diyor çocuklar. Haydi bakalım, order yapacağız. Yani sıraya dizeceğiz bunları. Are you ready? Hazır mısınız?
Yeah.
Yeah diyorsun. He?
Yeah.
Tamam, hadi bakalım.
Unit six. Recording two. Listen and number in the order you hear.
One. It's under the chair.
Çocuklar one dedi, bir dedi. It is under the chair dedi. Hangisi olabilir sizce? Bir düşünün bakalım. Çok güzel. It is under the chair. Zaten kitap yapmış. Wow, wow, wow. <laughs> Evet çocuklar, it's under the chair. Ne dedi? Sandalyenin altında. O sandalyenin altında. O dediği şey ne çocuklar? Tabii ki de kedicik değil mi çocuklar?
Kedi.
It diyoruz kısaca değil mi? Hayvanlara, hayvan veya cansız eşyalara ne diyoruz kısaca? O. Yani it. Hadi bakalım devam ediyoruz. Let's go on. Hadi bakalım devam edelim.
Two. It's on the sofa.
Çocuklar two, it's on the sofa dedi. Kim bana gösterecek? It's on the sofa. Çok güzel.
Uçarak geldi.
Uçarak geldi ve arkadaşınız buraya iki yazdı çocuklar. Biraz solak olduğu için size değişik gelmiş olabilir. Bir de ben yazabilir miyim? Mehmet Akif tabii ki de sen güzel yazdın da anneciğim. Şöyle. Heh. Tamam. Two diyoruz. Picture two. It's on the sofa. Ne dedik çocuklar? O sofanın yani koltuğun üzerinde. Haydi bakalım devam ediyoruz. Three diyelim. Farklı bir renkli kalem alalım elimize.
Three. It's under the table.
It's under the table dedi çocuklar. Three. Üçüncü hangisi olacak çocuklar? It's under the table. Table. Which one? It's under the table. Which one? Evet, çok güzel. Üçüncüsü de hangisi çocuklar? Tabii ki de buradaki resmimiz olacak değil mi? Three yapıyoruz hemen. Devam edelim yavrucuklar.
Four. It's on the bed.
Evet çocuklar, four, dört. Hangisi dört olacak? It's on the bed dedi çocuklar. It's on the bed. Yani o yatağın üzerinde. Tabii ki de bunu yapanlar doğru. Teşekkür ederiz. Thank you Mehmet Akif. Evet, birisi bize thank you deyince ne diyorduk? You are welcome.
You are welcome.
Rica ederim. Haydi bakalım devam ediyoruz.
Five. It's in the bathroom.
Evet çocuklar. Five. It's in the bathroom dedi. It's in the bathroom. It's in the bathroom.
Hmm.
Evet, ne dedi? O neyin içinde dedi?
O e, banyonun içinde.
Evet. Evet. Hadi bakalım beşinciyi de işaretleyelim bulduysanız çocuklar. O banyonun içinde. Five. Çok güzel. Okey. Hadi bakalım the last one. Sonuncudayız. Hangisi kaldı?
Six. It's in the bag.
Evet çocuklar, it's in the bag dedi. It's in the bag. O çantanın içerisinde. It's in the bag. Bol bol tekrar ediyorum ki.
Bir tane kalmıştı zaten.
Evet. Sizler de bol bol tekrar edin bu şekilde çocuklar. It's in the bed. O çok güzel. Ters bir dokuza benzedi Mehmet Akif. Birazcık düzelt istersen. Six, altı.
Nasıl?
Şu altımızı biraz düzeltelim altımızı. Heh. Thank you. Haydi bakalım vakit kaybetmeden diğer sayfamıza uçalım çocuklar. Evet sevgili kuzucuklar, sayfa yüz üçe geçtik. one hundred and three diyoruz, şuraya hemen yazdım. Canlı canlı. Haydi bakalım, gördük mü? Evet sevgili kuzucuklarım. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bakalım. My house ünitesindeyiz demiştik. Benim evim demekti değil mi çocuklar? three part three'deyiz. Yani üçüncü bölüm. How many? Çocuklar how many ne demekti? How many?
Kaç tane?
Ellerim de tebeşirli. How many? How many?
Kaç tane?
Hadi bir tekrar edin. How many? Kaç tane demekti çocuklar? How many? Kaç tane? Count and write diyor çocuklar. Say ve yaz. Count saymak demekti. İsterseniz yapmadan önce bir tekrar edelim. Rectangle neydi çocuklar rectangle?
Rectangle hmm, dikdörtgen miydi?
Evet. Dikdörtgen demekti. Süpersin. Circle ne demekti çocuklar? Circle.
Yuvarlak mı?
Evet, daire demekti çocuklar. Bakın adı üstünde triangle. Triangle ne, ne demek olabilir sizce? Bakın adı üstünde triangle. Yani three neydi three?
Üçgen.
Three neydi? Üç değil mi? Triangle o zaman üçgen demekti. Square neydi? Son kalan şeklimiz tabii ki de kare demekti.
Kare.
Haydi bir sayalım çocuklar. How many rectangles are there? Kaç tane dikdörtgen var? Hadi bir sayalım.
One.
One. Bakın buraya zaten kitap yazmış değil mi?
Ama hmm, bir bakalım.
Bir tane. Evet ama dedi Mehmet Akif. Buyurun Mehmet Akif Bey. Bence de bir tane.
Yeşilse dikdörtgen, değilse kare.
<laughs> Hmm, güzel bir ölçüm yapıyor arkadaşınız şu anda.
Ay,
<laughs>
bir parmağımı kaplıyor burası da. O zaman kare, evet.
Evet sevgili kuzucuklar, gelelim circles'a. How many circles are there diye sorsam size kaç tane circle var? Yani circle neydi?
Circle, ee, yuvarlak.
Yuvarlak. Yuvarlaklarda ne renkmiş bakayım? Mavi. Hadi ben de blue'yu seçeyim şöyle. Hadi sayalım. One, two, three.
Two, three.
Ben üç tane saydım çocuklar. O yüzden buraya three yazıyorum. Şöyle üç tane yazdım.
Anne çok büyük yazdım.
Evet, kocaman bir üç yazdım. Triangle'a geçelim çocuklar. How many triangles are there desem size.
Are.
Kaç tane üçgen var? Üçgenlerim renkli renkli değil mi? O yüzden ben bir renk belirleyeyim.
Evet.
Evet, sayalım mı? Let's count. Hadi sayalım çocuklar.
Beş tane.
Oo, Melike Nur beş. Peki beşin İngilizcesi neydi biliyor musun?
Five.
Bakalım. One, two, three, four, five. Ve Melike Nur'a kocaman bir alkış yapalım mı şöyle? Five. Doğru çocuklar. Beş tane üçgenimiz varmış. Five yazıyoruz şöyle. Five triangles. Hadi son sorumuzu da soralım. Sormak ister misin Mehmet Akif? Diyeceksin ki kaç tane kare var?
Tamam.
Hı.
Ee, kaç? How many squares are there?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Adamsın. <laughs> Tebrik ediyorum maşallah sana. Hadi bakalım. Ee, biz böyle videodan videoya bir araya gelip İngilizce çalıştığımız için beni şaşırtıyor Mehmet Akif. Evet. How many squares are there diyoruz çocuklar.
Are there?
Kaç tane ne dedik?
Ne?
Kare var.
Kare.
Ben şuradan bir renkli kalemimi seçmek istiyorum. Hadi let's count.
One.
Soralım. Only one çocuklar, sadece bir tane var. Only one, sadece bir tane. One. A square. There is a square. Evet, bir tane e, kare var dedik. There is one square. Hadi bakalım. Şimdi buraya geçtik. Buraya bakalım. Üçüncü dinlememizi açacağız. Listen and color demiş çocuklar. Dinle ve boya. Hemen açalım dinlememizi. Evet, are you ready?
Yeah.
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 Bir daha sorayım, az geldi. Are you ready?
Yes.
Yes, hadi geliyor çocuklar. Bakın Melike Nur da size buradan el salladı.
Unit six. Recording three. Listen and colour.
Color the squares blue.
Color the squares blue dedi çocuklar.
Blue.
Yani kareleri maviye boya dedi. Hadi bakalım, boyamış zaten kitap. Devam edelim.
Color the triangles yellow.
Color the triangles yellow dedi. Ne dedi Mehmet Akif?
Color the triangles.
Evet.
Ee,
Hı, söyle.
e, çok anla, anlamadım.
Evet, color the triangles yellow dedi.
Yellow.
Triangle neydi triangle?
Triangle. Hmm, unuttum da ben de bütün her şey e, üçgen.
Evet. Triangle, tree'den aklına gelecekti. Triangle. Üçgen. Yellow biliyorsun. Neydi yellow?
Yellow sarı.
Çok güzel. Hadi o zaman ne yapıyoruz?
Üçgenleri sarıya boyuyoruz.
Üçgenleri sarıya boyuyoruz. Çok şükür ya Rabbi. Hadi bakalım. Şöyle hızlı hızlı boyayalım. Color the triangles yellow dedi çocuklar. Yani üçgenleri ne renge boya dedi? Sarıya boya.
Sarıya.
Evet, Mehmet Akif solak olduğu için oradan biraz zorlandı ama evet, sizler daha net bir şekilde boyayacaksınızdır.
Ha bir de
Devam ediyoruz kuzucuklar. Mehmet Akif boyarken diğerini dinleyelim.
Color the rectangles green.
Color the rectangles green dedi. Ne dedi çocuklar?
Bu sefer dinledim.
Color the rectangles green.
The rectangle.
Ne dedi? Rectangle neydi rectangle?
E, dikdörtgen.
Dikdörtgenleri ne renge boyayın dedi?
Yeşile.
Çok güzel. Color the rectangles green, yani dikdörtgenleri yeşile boyuyoruz. Mehmet Akif boyarken biz de devamını dinleyelim.
Color the circles pink.
Color the circles pink dedi çocuklar. Color the circles pink.
Daireler pembe.
Evet, çok güzel. Şurada bir square'ımız kaldı sanırım. Bir de. Ay, square mı dedim ben? Yok, rectangle.
Rectangle mı?
He, rectangle'ımız kalmış.
Hı.
Evet. Color the sky, pardon. Color the
Color the rectangle.
Kal <laughs> iyice birbirine karıştı. Color the rectangle green dedik. Evet. Yeşile boyadık. Evet çocuklar, color the circles pink yaptık. Yani daireleri de pembeye boyadık. Bu şekilde karşımıza bir bus mı çıktı? Bus neydi bus?
Bus, otobüs.
Otobüs çıktı sanki. Evet, hadi bakalım vakit kaybetmeden son sayfamıza uçalım.
Bence kamyon.
Hadi bakalım, truck yani. He?
Truck da olabilir.
Hadi bakalım. Evet sevgili kuzucuklar, son sayfamız one hundred and neydi? Four.
One, four.
Evet, son sayfamız sayfa yüz dörtteyiz. Evet çocuklar, bu ünitenin son aktivitesindeyiz. Bakalım ne diyor? Part five'a bakalım. beşinci bölüm. Cut the pictures on page two hundred and one and stick them in the correct boxes. Evet çocuklar, sayfa iki yüz ikideki, yani bu kitabın sayfa yüz ikinci sayfasını, pardon iki yüz birinci sayfasını açıyoruz ve oradaki evin bölümleri olan kısımları kesiyoruz. Buralara söylenilen yere güzelce yapıştırıyoruz. Haydi bakalım bizler başlayalım mı? Evet, birinciye bakalım bakalım.
Yapıştırıyoruz.
Ne var burada? Bathroom. Bathroom'u bana kim verecek bakalım?
Bathroom.
Mehmet Akif mi, Melike Nur mu? Bathroom. Neresiydi bathroom? Evet çocuklar, sizler de ekranlarınızın başından söyleyebilirsiniz.
Banyo.
Bathroom neresiydi?
Banyo.
Banyo. Evet çocuklar, geldi kağıdımız. Melike Nur bizim için kesti bunları. Bathroom diyoruz. Haydi bakalım bathroom. Evet, kim bana bedroom'u verecek? Melike Nur mu, Mehmet Akif mi?
Melike Nur verecek.
Çok güzel. Evet, Melike Nur bizim için kesti bunları. Bedroom, bedroom yatak odası çocuklar. Adı üstünde yatak değil mi? Bedroom, hemen şöyle yapıştırıyorum. Bedroom. Evet, devam edelim. Garage. Garage. Nerede garage? Garage. Hadi bakalım. Garajımız yok galiba. Kaybolmuş. Neyse, bulunca getiririz bir ara. Kitchen var mı elimizde? Kitchen.
Var.
Evet, kitchen'ı alalım. Kitchen neydi çocuklar?
Kitchen.
Mutfak.
Mutfak demekti değil mi yavru kuzular? Evet, ne var orada? Playroom. Playroom. Oyun odasını alalım. Oyun odasını. Diğerlerinde videomuzu burada durdurarak aramaya çıkacağız. Hadi bakalım. Playroom. Oyun odası. Çok güzel. Evet yavrucuklar, aradık ve bulduk. Garage and living room. Garage neresiydi garage? Neresiydi?
Garaj.
Evet, garaj.
Adı üstünde.
Evet, adı üstünde Mehmet Akif bize yapıştırdı. Evet, son olarak hangisindeyiz çocuklar? Living room. Neresiydi living room?
Oturma odası.
Evet, oturma odası, living room. Yapıştıralım. Evet sevgili kuzucuklar, yüz dördüncü sayfamızın da son etkinliğini, ünitemizin son etkinliğini de bu şekilde yapmış olduk. Living room, oturma odası. Live zaten yaşamak demekti biliyorsunuz. Yaşanılan oda demiştik konu anlatım videolarımızda. Evet, videomuz burada sona ererken yavrucuklar, ilerleyen videolarımızda yani yedinci ünite In My City'de sayfa yüz beşten sonra görüşmek üzere çocuklar.
Yaşam odası.
Şimdilik hepinize ne diyoruz Melike Nur?
Goodbye.
Goodbye çocuklar.
Goodbye.
Evet, ne yapacaktım? Şöyle bir esprim vardı. Oyuncak saatimi gösterecektim ve bize ayrılan saati çok açtık bugün çocuklar diyecektim size. Şöyle açılmadı bu. Açıl susam açıl. Evet çocuklar, bize ayrılan <laughs> saatin sonuna geldik. Hepinize şimdilik ne diyoruz? Goodbye. Have a nice day.
Yolun sonuna geldik.
İyi günler çocuklar.
Yolun sonuna geldik.